Şimdi sürpriz yumurta açacağız.
Bugün sürpriz yumurtalar açacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar hangi ev var? Bundan var.
Evet.
Kinder Joy'dan var. Bir tane daha Kinder. Sonra da Mutlu var. Altı tane var.
Yani o zaman değil mi?
Evet. Bir tane Ozmo'muz var. Bir tane bundan var. İki tane bundan var. Böyle yapacağım.
Evet arkadaşlar. Biraz çoğalalım. Şimdi bunları tek tek açacağız. Bu arada reklam değildir. Hepsini kendimiz aldık. Bunu da belirtelim.
Evet, kendimiz aldık.
Hadi bakalım çoğal, çoğalalım biraz. Sayımız artsın. Açmaya başlayalım.
Anne bunu.
Evet. Tamam.
Tamam, biraz bekleyelim arkadaşlar. Açacağız yani.
Arkadaşlar bir tane bundan almıştım. Bu çıkmıştı. Bir kişi oldu.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Çok yani. Çok güzel.
Hmm.
Bu ne? Evet arkadaşlarımızı bekleyelim. Sürpriz yumurtalar açacağız arkadaşlar. Ne çıkacak çok heyecanlıyım. İnşallah prenses çıkar. İçeceğimi yap.
Arkadaşlar şimdi bizim bundan var. Sonra bu prenses var. Ben prensesleri çok sevdiğim için prenses serisi yapıyorum. Bundan
Bir dakika şunu şöyle alalım. Yani
bundan var. Bir de bundan var bende. Umarım buna iki tane daha bir yapacağım.
tamam, açacağız birazdan onu. Biraz sayımız artsın. İlk hangisini açmakla başlayalım?
Ben bunu.
Yavaş yavaş başlayalım. Hadi. İlk çektiğimi açacağım arkadaşlar.
Şimdi ben tamam.
Dur, gözüm kapalı, ilk çektiğimi açıyorum. Tamam mı?
Ben, ben, ben,
Sonra ben. Tamam mı?
Tamam.
ben.
Aa, kızlara özel geldi.
Aa, evet.
Ben şimdi ben,
Annem açıyor.
Tamam.
şimdi ben.
Şimdi sonra.
Dur, ilk önce bunu açalım sonra.
Bana.
Açıyorum arkadaşlar.
Bakalım. Anne orasını ben açabilir miyim?
Hayır, ben açacağım, ben açacağım.
Lütfen.
Bakalım ne çıkacak, çok heyecanlıyım.
Bakalım.
İnşallah prenses çıkar arkadaşlar.
İşte.
Çok güzel bir şey çıktı.
Prenses.
Çok güzel bir şey çıktı.
Aa, ben istedim.
Prenses. <laughs>
Arkadaşlar çok istiyordum ben bunu. Hemen göstereyim.
Ne çıktı? Selam.
Ben de.
Selam arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı ilkinden.
Böyle bir gemi kedicik ve gemisi.
Bakın kedicik var. Görebiliyor musun? Şimdi bunu yapalım tabii ki.
Bunun yapımı var şuradan.
Ben.
İlk oyuncağımızı yapacağız arkadaşlar. Nasıl olacak?
Bu tarafta.
Aa, bakın bize bu çıktı.
Bu çıktı. Anne bu taraftan görünüyor. Ben ben bunu da hemen açmak istiyorum.
Tamam. Şimdi bunu hemen hazırlayalım, tamam mı?
Ben. Ben sonra bunu umarım gelir.
Selam arkadaşlar, nasılsınız? Sürpriz yumurtalar açıyoruz bugün sizlerle beraber.
Evet. Arkadaşlar gemi şeyi anne burada. Takıyorum bunu.
Dur, nasıl yapacağız? İlk önce adım adım şu yeşilin şuraya mı?
İlk böyle. Böyle.
Heh.
Hı hı.
Ay ay Yankı bir dakika yapamadım. Şimdi ilk oyuncağımızı hazırlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel. Sonra ben gözüm kapalı çekeceğim.
Bir dakika anneciğim. Bunu buraya değil mi?
Aha.
Ama bunu takmıyoruz. Bu normal duruyor.
Böyle duruyor.
Bir de bayrağımız var.
Değil mi?
Bu da böyle balık şeklinde. Çok tatlı.
Evet.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Abla.
Nasılsınız? Hadi bakalım.
Evet.
Nereye takacağız?
Yani sonra onu açmayacağız.
Ada nereye takacağız bunu?
Ben buraya bak böyle.
Hadi yap bakalım bayrağını da sen.
Ben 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 ben.
İlk olarak bana çok güzel oyuncak çıktı arkadaşlar.
Badim ne çıktı?
Bakın. Bu çıktı.
Badim.
Kedi ve gemisi var. Bakalım.
Arkadaşlar olmuyor ya.
Hadi. Hayır yapamadım.
Aa.
Bir dakika yapacağım.
Dur ya dur dur. Arkadaşlar nasıl yapıldığına bakacağım.
Hayır yapacağım. Ben yaptım sanırım. Evet, kedimiz nerede?
Tamam. Buradan.
Kediyi de buraya koyalım.
Çok güzel çıktı.
Ben ben ben
Şimdi, şimdi gözüm kapalı ben seçiyorum arkadaşlar.
ben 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 ben
Bunu seçeceğim.
Ay ya bayrağı ters yaptık Yankı.
Bunu seçiyorum. Tamam arkadaşlar atıyorum anne bunu.
Ada.
ben ben ben
Bir dakika, bayrağı ters yaptık Ada.
Tamam.
ben ben
Tamam sonra da sen seçeceksin.
Ya bu bayrağı...
ben
Tamam.
Dur nerede o şey? <laughs> Bayrağı yapamadım ben. Ha bu şekilde.
Kedicik yok.
Tamam. Kediyi de koyalım. İlk oyuncağımız hazır.
İlk oyuncağımızı.
Bakın.
Ben prenses
ben
Bana bu çıktı
istiyordum ya.
ben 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 ben
arkadaşlar.
Tamam Yankı hangisini atacağım istiyor?
Şimdi bak en güzel oyuncağı sonunda seçeceğiz. Kime çıktığını seçeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bana bu çıktı.
Anneme bu çıktı. Şimdi Yankı'ya sıra arkadaşlar. Sıra Yankı'ya.
Hadi seç Yankı.
Seç hangisini.
Dur. Şöyle alalım sürpriz yumurtalarımızı.
Hangisini istiyorsa.
Gözün kapalı seç bir tane.
Tamam.
Aa!
Şimdi ben atayım mı sana? Yankı'ya atacağım arkadaşlar.
Hadi aç bakalım.
Bu Yankı'nın benim değil.
Arkadaşlar bu arada bize sormak istediğiniz soruları yazın. Chat'ten ben cevaplayayım buradan. Aynı zamanda da.
Evet.
En güzel oyuncağı seçeceğiz. Bu benimki. Bir dakika şöyle kalsın.
Böyle bir şey çıktı Yankı'ya da.
O ne?
Uzaylı.
Oo, Yankı'ya da güzel bir şey çıktı.
Bakalım ne çıkmış Yankı'ya.
Uzaylı. Bakın.
Ay Yankı'ya bu çıktı.
Astronot çıktı galiba.
Bu çıktı Yankı'ya.
Bakalım.
Bu çıktı.
Oo, roket çıktı.
Dur bakayım şurada görünüyor.
O değil ya. Ha, o mu?
Bu çıktı işte. Roket çıktı Yankı'ya. Rok roket değil bu. Ha su çıktı su.
O değil ya.
Bu bu bak.
Şu içinden de böyle uzay görünüyormuş. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Yapalım bakalım.
Şu yıldızları koyacağız ve yıldızlar falan görünecek içinden herhalde, öyle bir şey.
Bunu istiyorum.
Bakın kartları var burada. Bakın bir tane de astronot var. Yıldızlar var. Şöyle.
Anne şeydi be.
Değişik değişik. Çok güzel çıktı. Şimdi nasıl yapacağız bunu?
Evet.
En sıkıntılı yeri yapması arkadaşlar. E, nerede gösteriyor da?
Ha bu taraftan. Evet. Arkadaşlar bunu çok merak ediyorum. Şunların ikisini de.
Şimdi nasıl yapacağız bunu?
Açmıyorum, merak etme. Arkadaşlar bu özel mi? Özel.
Tamam, burasını yaptım.
Bir kere daha almıştım.
Aa, yuvarlak bir şey lazım Ada. Ha, bunu, bunu yapıştırırız. Yankıcığım şöyle geçer misin? Şimdi bunu yapıştıracağız. Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Aa, ne tarafa? Ha, şuraya.
Bu tarafa. Yankıcı. Ya yapmak yok. Yankı arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı. Kıskan.
Hayır anneciğim, hayır, kırılır onlar.
Kıskandım.
Hadi gel şimdi adada sıra. Adaya ne çıkacak bakacağız.
Ben bunu istiyorum ya. Umarım bu gelir bana. Şimdi gözümü kapatacağım, seçeceğim.
Bakın böyle bir şey oluyor Yankı'nınki. Ee, başka?
Bir de onu takacaksın.
Hayır, onlar kırılabilir.
Tek o var.
Onlarla oynama.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, açılmıyor, açılmıyor.
Tamam, oynasın. Hadi geç yerde oyna anneciğim.
Bir şey de.
Hadi yerde oyna. Hadi bakalım. Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Ne? Aa, araba diyor. Sürpriz. Hadi.
Ya bunu yapamadım Ada. Bu çok değişik bir şey ya.
Ama çok kolay. Bak.
Sen yapsana bunu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada yeni gelen arkadaşlar.
Dur. Tamam.
Ya onu en son yapalım bence.
Tamam, bunu en son yapalım.
Çok değişik bir şey çıktı Yankı'ya.
Evet, sıra bende.
Şöyle uzay uzaylı bir şey çıktı. Astronot.
Arkadaşlar.
Dur bir dakika. Yapamadım ben bunu. Böyle bir şey çıktı işte.
Tamam ya. Çok değişik.
E zaten böyle.
Tamam.
Tamam, bu da böyle kalsın. Ben diğer oyuncakları daha çok merak ediyorum.
Şimdi, şimdi arkadaşlar sıra bende.
Hadi. Sıra adada.
Bunu seçtim. Of ya anne, ben bunu açacağım.
Hayır hayır, hangisi geldiyse ona.
Anne bu.
Tamam hadi aç.
Tamam. Bakalım.
Ne çıkacak?
Umarım biraz çıkar.
Prenses mi çıkacak acaba?
Dedim, dedim, dedim.
Arkadaşlar bana bu çıktı. Bak benimki çok tatlı.
Aynı şey. Of ya, vardı bende bu.
Var mıydı? Bu ne?
Arkadaşlar yapmaya gerek yok çünkü bu vardı bende. Şöyle ben, tamam ben yapayım.
Yine yapalım arkadaşlar görsün. Bakın ilk önce gösterelim. Şöyle tatlış bir tavşan çıktı.
Ama arkadaşlar ben bunu kaybetmiştim. İyi oldu.
Tamam. Hadi yapalım.
Yapalım. Ben bunu biliyorum. Şu çıkacak. Ama arkadaşlar aynı ya.
Tamam, bu şekilde taktık.
Ben bana puan verirsiniz mi?
Hangisiydi bizimki? Ha bu. Tamam. Bunu da şöyle yanına takıyorduk değil mi Ada bunu?
Hı hı.
Bu şekil miydi?
Hı hı.
Yapamadım yine bunu. Ha, yaptım. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı adaya. Onun neresini takıyorsun?
Bir de ha böyle.
Şöyle.
Adanınki. Aa bak burada kiraz geldi.
Şimdi hı hı, çok güzel ya.
Bu ne? Dondurma. Böyle oyun oynayabiliyorsun. Çok tatlıymış bu da.
Şimdi sıra annemde ama anneminki de çok güzel. Hadi üç tane kaldı.
Sıra bende. Bakalım hangisi?
Ben sıra. Ama gözünü kapatacaksın.
Tamam.
Gerçekten. Ozma.
Ozmo geldi.
Neymiş ismi?
<laughs> Mutlu.
Mutlu.
Açıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Ama burada açılıyor. Bak böyle.
Bu arada arkadaşlar şuradan like atmayı unutmayın canlı yayınımıza.
Ama buradan böyle.
Hadi. Ay çikolatası hep erimiş arkadaşlar bunların.
Dur ben sana açayım.
Tamam biliyorum açmayı.
Ha, tamam yeter. Arkadaşlar umarım
İnşallah Ozmo kafa çıkar.
ben de böyle şeyler falan var. Bundan seri yapıyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar.
Çikolatasını yanına koyalım. Hadi bakalım ne çıkacak? Ne çıktı da? Olmayan bir şey. Aa, tavuk mu? Ne?
Yok, ördek.
Hayır. Horoz çıktı.
Horoz. Ben bir de yoktu ama.
Horoz yok muydu? Vardı.
Ha.
Ozmo kafa çıkmadı. Şu çıktı arkadaşlar. Neyse yapalım.
Evet, horoz. Anneme daha çıktı. İki tane kalmış.
Tamam, horozumuzu da yapalım. Böyle mi adam? Aa, çok tatlı ama.
Böyle bir şey.
Ya şu oyuncakları yapmayı hiç sevmiyorum.
Ben de ama çok güzel çıkıyor ortaya.
Yanlış yapmışız zaten.
Tamam. Ben şimdi erkek olanı açmak isterim. Ya.
Hadi.
Arkadaşlar en güzel bence anneme gidiyor.
Aa, çok tatlı.
Alttan da bunu takıyoruz.
Şimdiye kadar Adanın oyuncakları. Bunlar benim. Bu Ozmo'yu ben seçmiştim. Bana şu ikisi çıktı.
Anne dursun hadi.
Ben hep hayvanlardan gidiyorum. Kedi, horoz çıktı bana.
Şimdi arkadaşlar sıra bende.
Adanınki de bu.
Sıra bende, bunlar kaldı.
Hadi.
Bunu seçtim.
Nasılsınız abla demiş. Teşekkür ederiz. İyi. Siz nasılsınız arkadaşlar?
Arkadaşlar açıyorum. Ah!
Hadi.
Patladı ya.
Selam.
Bunlar araba çıkmasın lütfen.
Hadi bakalım.
Çıkmış. Oo, astronot. Benimkini çok beğeneceksiniz.
Yine astronot. Erkekleri hep astronot koymuşlar arkadaşlar.
Ne çıktı? Aa, çok güzel.
Hangisi?
Bu çıktı. Bak. Bu çok güzel bir şey çıktı bana.
Oo. Bu çıktı arkadaşlar. Şimdi onu yapacağız. Hadi bakalım yapalım.
Şimdi şöyle değil mi Ada? Ada nasıl bu?
Benim oyuncağım.
<laughs>
Böyle sonra sonra. Arkadaşlar bunları yapması gıcık değil mi? Bu çok gıcık. Bu benim güzel. Ama arkadaşlar anlamı çok güzel çıktı ya. Bayıldım buna.
Tamam, bu ellerine gelmesi gerekiyor.
Yine, yine geldik.
Selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Sürpriz arkadaşlar bugün. Bilmiyorum.
Şu kedi de durmuyor bir yerinde ya.
Ha, tamam, astronotumuzu yaptık. Şöyle arkası kaldı bir tek. Heh.
Aa arkadaşlar yüzünü de yapıştıracağım ben.
Oluyor.
Anne ver yüzünü yapıştırayım.
Hadi yüzünde.
Al yapıştırdım.
Dur.
Çok güzel çıktı. Bana puan verin lütfen. Arkadaşlar bunu hiç anlamadım ya.
Bu adanın. Şimdi adanınkiler mi güzel, benimkiler mi puanlayacaksınız, tamam mı arkadaşlar?
Annemin bir tane daha var. Annemin bir tane.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar annemin bir tane daha var. Annemin hep bir tane de kaldı.
Aa, son kaldı. Bu hangimize gidecek peki?
Of, ben istiyordum ama benim iki tane oldu.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bu taraf. Ama bu taraf çikolata burası.
Çikolata mı burası? <laughs> Hadi bakalım.
Annem daha yeni açtı.
Son sürpriz yumurtamız arkadaşlar.
Köpek istiyorum.
Bakalım. Ha, oyuncaklarımızı da şöyle koyalım, siz görün. Ay, adaya daha güzel çıktı galiba.
Şunlar da benim.
Benimkilere bakın. <gasps>
Aa, ya arkadaşlar.
En güzelini en sona saklamışız.
Gitti.
Çok güzel.
Gitti ya.
Ya bakın.
Çok güzel.
Barbie'li bir şey çıkıyor. Ne bu? Ne çıktı sence Ada?
Topa çıktı. Bir de görmüştüm Barbie'den.
Ay. <laughs> Heyecanlandım Barbie'yi görünce.
Ben yapabilir miyim? <laughs> Şunu bakayım ne çıkmış. Aa, bu çıktı arkadaşlar.
Şu çıktı bize. Hadi yapalım şimdi.
Arkadaşlar en, en güzel kimin? Bu da bana ait. Yani gittiği için.
Bunu yapması kolaymış. Şimdi Barbie'li sticker var. Onu yapıştıracağız arkadaşlar. İşte sonuncu da böyle bir şey çıktı. Topaç.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Hadi bakalım. Benimkimi şimdi puanlayın. Hangisi daha güzel? Görelim.
Kısmen.
Ay, bitmedi mi?
Bir de bu, bu ne?
Ha, bir de bu var. Bu da senin. Tamam. Hadi bakalım. İlk olarak gösteriyorum. Teşekkür ederiz. Abone olduk yazmışsınız arkadaşlar. Bakın bu bana çıkan ilk oyuncak. Kedi ve böyle şeyi var. Gemisi var. Bir tane de horoz çıktı bana. Bir de böyle Barbie'li topaç çıktı. Şimdi Ada da göstersin kendininkileri.
Aslında bana böyle çevirme şey çıktı. Bir tane böyle astronot çıktı. Bir de bundan çıktı böyle.
Bence Ada'da favorim bu oldu arkadaşlar. En güzeli.
Ben de annem de arkadaşlar favorim bu kedi oldu.
Sizce hangisi daha güzel? Adanın oyuncakları mı benim mi? Bende de favorim bu oldu arkadaşlar. Bu çok tatlı. Ay.
Ben şunu bir türlü yapamıyorum.
Selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Astronot dışında güzel değil demiş. Ne bileyim, bunlar da tatlı ya. <laughs>
Hı.
Selam, ben Azerbaycanlıyım yazmışsın. Selam Azerbaycan'da. Horoz güzel abla <laughs> demiş.
Arkadaşlar bende hangisi güzel?
Astronot. Bence astronot en güzeli Ada sende.
Hmm. Arkadaşlar bende iki tane astronot.
Abla kalp yapar mısın? Yapayım. Oldu mu? Şöyle mi yapsam?
Bu nasıl ya?
Erva, Erva'cığım selam. Abla kalp yap, Hilal sana gelsin der misin? Hilal'cim kalp. Arkadaşlar şuralardan bir yerden beğenin canlı yayını. Selam.
Arkadaşlar ben çikolatayı yiyeyim.
<laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi.
Hadi yarışması yapalım bari topaç.
Tamam. Topaç resmi.
Kim daha çok çevirecek?
Bakalım ilk annem.
Eskiden ne çok oynardık bu topaçlarla.
Ben hiç bilmiyorum.
Vallahi. Ne çok az dönüyor bu.
Hmm.
Hadi sıra sende.
Ben biliyorum işte döneceğim.
Beril'cim selam. Aa, adam <laughs> uçtu.
Bir daha.
Hadi bir daha, o sayılmaz. Bir daha yapabilirsin. Ada olmuyor. Bak böyle. Ay ben de yapamadım.
Ben çok yaptım. Aa. Tamam.
Neyse. Aa yaptım bir kere. Yaptım. Anneme en güzel çıkan bu oldu bence.
Evet.
Hayır şaka yapmışım.
<laughs>
Ben çıkmasın. Ben arkadaşlar bakın şu çıkmasını istiyorum.
Bir de geçen gün bize bir şey çıkmıştı. Neydi o ada? Bu muydu Kinder'den?
Hı hı.
Bu da astronot. İçinde böyle var. Bakın astronot var içinde. Bu daha güzel bence. Tamam, bunu da yanına böyle koyalım. Gerçekten çok uyumlu oldu.
Arkadaşlar bir de ben bana bu çıkmıştı.
<laughs>
Bir şey.
Bu da kutup ayısı.
İçinde içinde balık var.
Bu sefer güzel çıkmadı gerçekten. Eskiden daha güzel çıkmıştı.
Yok ya ben beğendim çıkanları. Bence güzel şeyler çıktı ben.
Bakın favorim bu olmuştu. Fotoğraf makinesi. Ada bu gösteriyordu değil mi bir şeylere?
Hı hı.
Bakın böyle fotoğraf makinesi de çıkmıştı eskiden bize.
Arkadaşlar bakın ben bana çıktı. Herkesin orada kanat. Kanatta yazan. Çıkmıştı. Şimdi arkadaşlar şu senin
Ha, evet dün çizmiştik arkadaşlar canlı yayınımızda. Bakın.
bu arkadaşlar bu da
Bu neydi adı? Ha, gıpta, gıpta ve tiksinti.
gıpta tiksinti.
Nasıl olmuş? Bunları çizmeye devam edeceğiz canlı yayınımızda arkadaşlar. Arkadaşlar Neşe istemişti galiba değil mi?
Ama arkadaşlar ben turuncu bir şey var ya onu da çok istiyorum ya.
Kaygıyı mı istiyorsun? Arkadaşlar Neşe'yi istemişti. Bir sonraki canlı yayınımızda Neşe'yi çizeceğiz arkadaşlar bunlardan.
Arkadaşlar ben kaygıyı istiyordum.
Nasıl olmuş?
Kaygı çok güzel.
Ama çok, çok tatlı oldu. Bu da çok tatlı.
Hı hı.
Bir de şey de var. Öfke de çok güzel. Bugün aslında Neşe'yi çizmeyi planlıyordum ama sürpriz yumurta açalım dedik. <laughs> Değişiklik olsun.
Arkadaşlar ben bundan bir çikolata yemek istiyorum. Kaşık alıp geliyorum ben. Bunu kaşıkla alıp geliyorum. Oo, ayağım gitti.
Ya da çikolatalarını bari koy dolaba erimesin bunlar.
Ama bunlar dolapta olmuyor ki. Şey oluyor.
Nerede? Ay bir de prensesler çıkmıştı değil mi adaya? Bakayım.
Hmm.
Aa, bunları, yankı bunları ne yapmış? Bakın böyle prensesler çıkmıştı daha önce de yumurtadan arkadaşlar. Bir tane de şu. Burada da favorim bu fotoğrafçı kız. <laughs> Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtalarımız bitti. Canlı yayınımızı da burada sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın kanala. Sizi seviyorum. Bay bay.